O maçta kalede olacak. Okan Kocuk geri dönüyor. Okan Kocuk geri dönüyor. Trabzonspor maçın sahada olacak. Fernando Muslera'nın uzun süre sakatlığı sonrası kaleye geçen İsmail Çipe sarı kırmızılar yetersiz performansa dikkat çekti. Teknik direktör Domènec Torrent bu bölgeye takviye yapılmasını isterken sarı kırmızı Giresunspor'a kiralık olarak gönderdi Okan Kocuk için girişimlere başlamıştı. Karadeniz ekibiyle yapılan görüşmeler olumlu sürdüğü ve 26 yaşındaki kalecinin Trabzonspor maçında sahada olacağı belirtildi. Galatasaray'da kaleci sorunu çözülüyor. Sezon başına Giresunspor'a bir yıldan kiralanan Okan Kocuk sarı kırmızı formaya geri dönüyor. Sarı kırmızı yönetimi Giresun Kulübü ile yaptığı görüşmelerine olumlu sonuç verdiği iddia edildi. Fotomaç'ın da haberine göre 26 yaşındaki kaleci Giresun'da gösterdiği başarılı performans sonrası yönetimi düğmeye bastığı ve Okan'ı İstanbul'a getireceği belirtildi. Okan Süper Lig takımının son oynadığı Trabzonspor maçının uzatma anlarında iki penaltı atışını çıkarmıştı. Başarılı eldiven henüz bir hafta olmadan yeniden Trabzon maçına çıkacak. Penaltıda bir numara. Okan Kocuk bu sezon rakibin kazandığı 6 penaltı atışının 4'ünü kurtarmayı başardı. Okan kariyerini yaptığı 133 maçta 12 kez penaltı kurtardı. Giresun'a kalesine gelen son 24 şutun 20'sini çıkardı. Kaynak ASpor.